Merhaba, bugün 2 ay üzerinde çalıştığım ve bulduktan sonra da size anlatmak istediğim kelime videomla karşınızdayım. Bu yöntem hem cümle çalışmayı hem İngilizce Türkçe hem Türkçe İngilizce kelime çalışmayı içeriyor. Dolayısıyla çok yönlü bir kelime çalışma oluyor. Bu yöntemin avantajları Excel'de olduğu için istediğim zaman ben istediğim gibi düzenleyebiliyorum. İstediğim kelimeyi aratabiliyorum. İleride daha farklı bir yöntemle çalışmak istersem ona göre tekrar revize edebiliyorum. Ve doğrudan bir flashcard uygulamasının üzerine yazmaktansa kullanacağım yöntem bu arada flashcard. Bu yöntem bana hareket kabiliyeti sağlıyor. Dediğim gibi istediğim kelimeyi değiştirebiliyorum. Her cihazdan girebiliyorum. Üzerine bir kelimeyi yazdıktan sonra isterseniz 15-20 kelime sonra tamamlayın anlamlarını ve cümlelerini. Hiçbir problem olmuyor. Dolayısıyla ben hem Excel'i hem flashcard uygulamasını birlikte kullanıyorum. O halde direkt Excel'den göstermeye başlayayım. Ardından da nasıl uygulayacağımızı gösteririm. Excel açtığımda gördüğünüz gibi ilk sütunda word eşittir kelime sütunu, ikinci sütunda da sentence sütunu var. Şuradaki mavi ve yeşil sütunlarla şimdilik işiniz yok. Oraya herhangi bir ekleme yapmayacaksınız. Buradaki sütunlarımız daha sonrasında bu kelimeleri Quizlet'e atarken, yani flashcard uygulamamıza kullanacağımız sütunlar olacak. Peki biz kelimelerimizi nasıl ekleyeceğiz? Gördüğünüz gibi kelimeyi İngilizce olarak karşılığında Türkçesini, tam tersini de yapabilirsiniz, o önemli değil. Yanına da o kelimenin geçtiği cümleyi yazıyoruz. Bu cümleleri nereden bulacağımızdan da bahsedeceğim size. Aynı zamanda bazı kelimelerin bildiğiniz gibi birden fazla anlamı var. Veya onun altında da gördüğünüz gibi bazen bazı cümlelerde de birden fazla anlamını bilmediğimiz kelime çıkıyor. Hepsine değineceğim. Flashcard uygulamamıza gelirsek de örneğin şurada kelime 2 listesi varmış. Daha yeni oluşturduğum. Oradan göstereyim. Bu şekilde bir çalışma yöntemimiz olacak. Yani benim bilmediğim kelime restrict. Arkasında da bu kelimeyi göreceğim. Eğer döndürmeden bilebiliyorsam bu kelimeyi direkt cümleden çıkartabiliyorsam bildiklerimi atıyorum. Bilmiyorsam da buradan çarpıyla bilmediklerini. Örneğin bilmediklerimizi işaretleyelim. Bu kelimeyi siz bütün seti bitirdikten sonra tekrar size gösteriyor. Flashcard'la çalışma yöntemi de bu. Zaten önceki videoda da bundan bahsetmiştim. Eğer izlemediyseniz o videoma da bakmanızı tavsiye ederim. Ardından bir kelime daha biliyorum. Bunu bu şekilde bitirdikten sonra sadece bilmediklerinizin olduğu flashcardları size tekrar veriyor. Ben bunu hem cümle için hem kelime için kullanacağım. Zaten nasıl yapacağıma dediğim gibi değineceğiz. Yöntemimizden de kısaca bahsettikten sonra nasıl kelime ekleyeceğimizden ve cümleleri nereden bulacağımızdan bahsedeyim. Örneğin siz yeni bir kelime eklediğinizde bu kelime ne olabilir? Bottle kelimesi olsun. Bottle kelimesinin anlamı ne? Nereden bakacağız? Translate'ten değil. Bakacağımız yer Cambridge Dictionary, yani Cambridge sözlüğü olmalı. Buradan bottle kelimesine baktığımızda bize A2 bir seviyede bir kelime olduğunu ve ilk anlamının şişe olduğunu söylüyor. Belki farklı anlamları da olabileceğini düşünerek aşağıya doğru kaydırıyoruz. Şişe demek ve şişe diye anlamları varmış. Bu anlamları gördükten sonra İsterseniz ikisini de ekleyebilirsiniz veya birinin diğerini anımsatacağını düşünüyorsanız veya bileceğinizi düşünüyorsanız yalnızca birini de ekleyebilirsiniz. Kelimemizin anlamını seçtikten sonra aşağıya bakıp hangi cümleyi seçeceğimize, yani örnek cümlemize karar veriyoruz. A bottle of wine and an empty bottle. Birincisi boş şişe, diğeri de bir şişe şarap. Bu ikisi de bana aslında tam anımsatmayacak. Geçiyoruz ChatGPT'ye. Yeni bir sekme açıp bottle kelimesinin hangi seviyede olduğunu ve bu seviye için örneklerini isteyelim. Bu arada eğer Reason veya DeepSeek'te de R1 modeli olarak geçiyor. Kullanırsanız çok daha isabetli sonuçlar çıkartıyor. Bottle kelimesinin bana A1 seviyesinde bir kelime olduğunu ve de örneklerini verdi. Gerçekten bu kelimeler bana bottle kelimesini hatırlatmak için daha basit geldi. Dolayısıyla bunu kopyalıyorum ben direkt ve gelip Excel'imde yapıştırıyorum. Bu arada anlamı da neydi? Şişeydi. Bakın, fark ettiyseniz biz buraya bottle eşittir şişe yazdık. Karşılığında cümlesini yazdık. Normalde şurada sentences kısmında sonunda hashtag işareti olan kısmı da vermeliydi. Vermedi. Vermediği durumlarda şu sağ altına tıklarsanız veya aşağıya kadar çekerseniz gördüğünüz gibi artık onu da verir. Şunu silelim. Şu anda bana bottle kelimesini ve anlamını, yanında cümlesini ve yine bottle eşittir şişeyi veriyor. Biz bunları Quizlet'e hızlı bir şekilde eklemek için kullanacağız. Buradan Quizlet'i açıyoruz. Yeni bir klasör oluşturalım hatta. Klasörümüzün adı da kelime çalışma olsun. Kelime çalışma klasörünü oluşturduktan sonra artı simgesine basıp buradan oluştur diyorum ben yeni bir set. Başlığımızda ilk önce cümleleri ekleyeceğim için sentences olsun. Buradan isterseniz manuel olarak tek tek ekleyebilirsiniz. Her şeyimizi Excel'de düzenleyeceğimizden tek tek daha sonra buraya eklemek bizim için zor olur. Mantıklı olmayacaktır. O yüzden veri al diyoruz. Ve buraya bize flashcard'ımızın ön yüzü ve tanımı, yani arka yüzünü nasıl kullanacağımızı soruyor. Terim ve tarım arasında ne olduğunu soruyor dolayısıyla ve kartlar arasında hangi işaret olduğunu soruyor. Biz cümlelerimizin sonuna hashtag işareti koymuştuk. Kelime ve karşılıkların, anlamlarının olduğu hücrenin sonuna da artı işareti koymuştuk. Bu yüzden ben diyorum ki benim şu taraf bir yüz olacak, yani şu kısım bir yüz olacak, şu kısım diğer yüz olacak. Kelimemle, yani ön yüzümle arka yüzüm arasında artı işareti var. Ve sonraki flashcard'a geçtiğinde de şuradaki hashtag işaretinden anlayacaksın diyorum. Ardından buradan kopyala yapıştır yaparak kelimelerimizi ekleyeceğiz. Ama eğer doğrudan kopyala yapıştır yaparsak arada denden işaretleri çıkıyor. O yüzden benim size tavsiyem öncelikle bir Word dosyası açmanız. Word dosyasını açtıktan sonra yapıştırmanız. Gördüğünüz gibi bu şekilde geldi. Doğrudan kopyaladığımız şekilde geldi. Ama biz bunu tablo şeklinde istiyoruz. Ardından tekrar Command veya Ctrl A yapıp hepsini seçiyorum. Kopyalıyorum ve kelime tanım kısmıma yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi Çok da uyumlu olmadı. Çünkü biz kendimize göre daha dizayn etmedik. Kelimemle, yani terimimle tanımım arasında artı var. Yani cümlemde karşılığı arasında. Kartlar arasında da hashtag işareti var dediğim gibi. Artık dosyamız hazır. Veri al dediğimde buraya kelimeler geliyor. Oluştur ve çalış diyerek de halletmiş olduk. Yeni bir tane daha oluşturacağım. Az önce cümleler için bir cümle çalışma listesi oluşturmuştum. Sırada kelime çalışma listesi var. Fark ettiyseniz kelimelerde anlamlarıyla, yani İngilizceleriyle Türkçeleri arasında eşittir işareti var. Burada da bundan faydalanacağım. Aynı zamanda iki İngilizce kelime arasında da artı işareti var. Onun için de tekrar şu şekilde yukarı kadar alıyorum. Command C yaptım. Yine buraya geldim. Yapıştırdım buraya. Buradan tablo şeklinde eşleştiriyorum. Tablo şeklinde yapıştıracak yani. Yine Ctrl A veya Command A ile tümünü seçiyorsunuz. Ctrl C ile kopyalıyorsunuz. Tekrar yeni setimize geldiğimizde Words yazıp veri al diyoruz. Burada yine yapıştırıyoruz. Terimimizle tanımımız arasında bu kez eşittir işareti vardı. Kartlar arasında da artı işareti vardı. 5 cümleye karşılık 6 tane kelimemiz vardı. Aynen olması gerektiği gibi de geldi. Yine veri al dediğimizde tamamlamış olduk. Tüm süreci tekrar özetlemem gerekirse öncelikle internetten veya herhangi bir yerden bilmediğimiz bir kelimeyi bulduk. O kelimeyi Cambridge ya da ChatGPT, DeepSeek gibi bir yapay zekaya yazdık ve bize örnek cümleler vermesini istedik. Aynı zamanda bu kelimenin farklı anlamlarını da görmüş olduk. İstersek onları da aldık, istersek sadece kendi kelimemizi aldık. Aynı zamanda örnek cümleler aldık. Örnek cümlelerimizi de aldıktan sonra Excel'de Word kelime kısmında kelime ve anlamlarını, Sentences kısmında da cümlelerimizi yapıştırdık. Burada bizim yapmamız gereken hiçbir şey yok. Sonuna artı eklemek, hashtag işareti eklemek, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bunu bizim için programımız yapıyor zaten. Ardından cümle çalışma setimiz için mavi sütundaki kelimelerimizi kopyaladık. Excel'de geldik, yapıştırdık. Yapıştırdıktan sonra şu aşağıdan Match Destination Table Style diyoruz. Bunu da aldıktan sonra bu şekilde Command A ile veya Ctrl A ile Windows'ta kopyalıyoruz. Quizlet uygulamamızı açıp var olan bir setimizde de kullanabiliriz bunu. Düzenle deyip veri al kısmından ekliyoruz. Cümlelerimiz için terim tanım arasında artı işareti, satırlar arasında hashtag işaretimiz var. Kelimelerimiz için de, yani İngilizce doğrudan cümle çalışmak değil de İngilizce Türkçe, Türkçe İngilizce çalışmak istersek de terim tanım arasında eşittir, satırlar arasında da artı işareti var. Yine onu da buradan kopyalayıp aynı süreci takip edersek Bu sefer de kelimelerimizi eklemiş oluyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yöntem biraz uzunmuş gibi gözükse de hem cümle çalışmamıza imkan veriyor, hem kelime çalışmamıza imkan veriyor. Ve benim şu ana kadar kullandığım en iyi yöntem diyebilirim. Hepinize tavsiye ediyorum. Lütfen faydalı olduğunu düşünüyorsanız abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.